Gerçekten Selçuk Ural kimdir? Böyle bir başlayalım mı Selçuk Bey?
Başlayalım tabii. Şimdi Fisun, ben çok erken başladım. Ortaokuldayken pazartesileri ve cumartesi tatile girerken İstiklal Marşı okunurdu. Öğretmenlerim, okul müdürü bana okuturdu onu. Çok genç girdim. Konservatuara girdim. Ondan sonra şeyden sonra birincilikle kazandım orayı. Ama hocalarım beni tromboncu yaptı. Halbuki ben şan seviyorum.
Hmm.
Bir sene trombon okudum. Derken piyano odaları var. Orada devamlı piyano çalıp şarkı söylüyorum. En sonunda hocalarım duydu. Ya dedi, sesin çok güzel, trombonla ne işin var senin? Hocam ben anlamam ki dedim. Beni şana verdiler. Sonra yazın İstanbul'a geldim çalışmaya.
Hı hı.
Sevgili Rüçhan Çamay, Şerif Yüzbaşıoğlu'na demiş ki, Boğaz'da bir çocuk dinledim, git onu dinle, çok güzel sesi var. Şerif abiyle konuştum ve Hilton'da çalışmaya başladım. Beni de şan şeyine yazdırdı. Çünkü konservatuvarda hocaydı Şerif Yüzbaşıoğlu.
Hmm.
Şerif Yüzbaşıoğlu'nla 2 sene çalıştık.
Evet.
Sonra ayrıldım. Kendi başıma başladım. O zamanlar şarkıcı olarak kimler vardı söyleyeyim. Benden büyük abilerim onlar. Erol Büyükburç, Berkan, Kanat Gür, Hayati Kafe, bunlar isimlerdi.